Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Anne bugün ne videosu çekiyoruz?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Kedimize ne yapıyoruz? Alışveriş yapıyoruz ama biz yapmıyoruz. Kendisi yapıyor değil mi alışverişi? Kedimizin dokunduğu her şeyi alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman nereden başlayalım? O zaman öncelikle tuvaletinden başlıyoruz. Lina Zeynep. Şurada pembe var ve yeşil e, rengi var.
Ben yeşili istiyorum.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Kedimizi bir bırakalım bakalım. Allah'ım kedimiz. Sen gel bakayım buraya, gel gel gel. Al Lina. Heh, hop hop. Ay düşecek. <laughs>
Ay, ay.
Ama hadi götürelim bir. Gitmiyor arkadaşlar ya. Aa. <laughs> Kaçtı. Bakalım. Maviş mi diyelim buna arkadaşlar? Ne diyelim, henüz ismini koyamadık ama korkuyor.
Bence Tofi.
Eyvah, kaçtı yine.
Yani yeşili diyor.
Hiçbirini istemiyor. Lina, Batuhan korktu şu an.
Korkunç ya.
O zaman seçimi Lina'ya bırak.
Öyle mi yapalım?
Hayır bana.
<laughs> Kavga çıkmasın bence, kedi alsın.
Paşam, e, kedi dişi olduğu için bence pembe al.
Evet anneciğim.
E, şey mor alsın abla.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi tuvaletimizi seçtik. Yeşilde, yeşilin yanından ayrılmıyor. Tuvaletimizi yeşil aldık. Şimdi geçelim bir diğer seçeneklere.
Evet, yatağa geçelim.
Yatağına geçelim. Hadi bakalım şimdi geçiyoruz yatağına.
Anne. Gel.
Arkadaşlar şöyle bakar mısınız şunun tatlılığına? Gel bakalım şimdi ne yapıyoruz? Yatağımızı seçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi git yatağını seç. Hop. <laughs> Gel bakalım. Hop. Kaçma tamam. Ay. Hadi git bakalım hangisine gideceksin?
Oğlum onun şeyinden yok mu ya?
Eyvah. Şu laciverte dokundu Lina.
Aa.
Evet. Hadi bakalım.
Ama bence bu Ya bunu diyor bunu.
Hangisi?
Ama ben seçiyorum.
Tamam, bu defa Lina'nın dediği olsun, tamam mı?
Anne ya bunu diyor kedi.
Hadi.
Bunu almayacak mıydın babacığım?
Heh.
Şu.
Onu istedi.
Şunu.
Tamam.
Kedi nerede?
Yatağımız da bu olsun.
Kedi.
Kedi orada oğlum, kedi orada şey.
Arkadaşlar kedimiz çok ufak olduğu için çok korkuyor. O yüzden saklanıyor. Bu seçimleri o yüzden ben ne yapacağım? Lina, Zeynep ve Batuhan'a yaptıracağım. Şimdi Lina ne yapıyor? Boyunluğunu seçiyor. Hadi bakalım.
Evet.
Hangisi?
Bence bu.
Şöyle alternatiflerimiz şu şekilde.
Bu.
Hangisi, bu mu?
Evet.
Bu da köpekler için mi bunlar?
Ama yok ya, bu köpek değil.
Bunlar köpekler için mi?
Hayır, kediler için oğlum.
Onlar da mı kedi? Ay bu da çok tatlıymış.
Ama bu ama anne şu daha güzel olur.
Efendim?
Şu.
Eyvah, kararsız kaldılar arkadaşlar.
Bu.
Tamam hadi bakalım bir şey seçelim. Size de sürpriz olsun o zaman arkadaşlar.
Bu.
Bunu seçeceksiniz. Hadi bakalım mama kabı.
Tamam.
Bir bu rengi var, bir de şöyle var. Hangisi?
Yeşil. Ama hep yeşil. Anne. Ben de pembe olsun.
Efendim? Allah'ım.
Ama ne dedim, nasıl seçtim?
Evet.
Ya.
Bak tasmayı da senin dediğin oldu, tamam mı? Şimdi bir saniye.
Su.
Biz şimdi ne yaptık? Tırmalama tahtasını da seçtik. Birçok şeyini aldık sayılır değil mi Linoş'um?
Bu ev şu var mı
Şimdi ne yapacağız?
Onlar yok değil mi onlar? Eve gidince hepsini ne yapacağız? Tek tek göstereceğiz neler neler almışız diye. Değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Değil mi? Oltayı bunu mu seçtiniz? He? He?
Evet.
Şöyle oltamızı da seçtik. Batuhan'cığım tamamız değil mi?
Evet.
Tamam, bunu da ver abi o zaman. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Aldıklarımızdan sizi göstereceğim.
Arkadaşlar neler neler aldılar görmeniz lazım.
Evet, bak kedimiz mutfağın koltuğunda.
Tabii temel efendim koltuğun altında mı? Temel ihtiyaçlarını biz kedimizi sahiplendik ama ihtiyaçlarını alamamıştık. Şöyle bir güzel efendim aldık arkadaşlar, görmeniz lazım. Şöyle bir e, kutusunu aldık. Tuvaleti var. Şöyle bir oyuncağı var arkadaşlar. Çok tatlı. Neredesin? Gel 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 gel. Bak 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 nereye gidiyor ya?
Ondan korkuyor anne.
Korkuyor mu şimdi? Evet, çok yavru olduğu için ama ilerleyen zamanda bence işini görecek. Şöyle bir oyuncağı vardı. Oyuncağından aldık. Tırmalama tahtasından aldık.
Böyle çıkacak buraya.
Başka? Evet. Başka neler aldık? Poşetin içindekileri çıkarın. Şöyle bir mama kabını aldık arkadaşlar.
Sonra bunu da aldık.
Evet. Şu da şey tarağı değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Şöyle bir tarağı varmış arkadaşlar şurada.
O da yemi.
Tüylerini e, taramak için sanırım ve çok e, kullanışlı bir şeye benziyor arkadaşlar bu arada. Açayım bir saniye. Size de göstereyim. Evet, şu tarağını şimdi göstereyim misin? Şöyle düğmeli arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yapabilirim.
Tüylerini bir saniye. Tüylerini taradığımız zaman arkadaşlar şöyle atıyormuş.
Miyavladı yine.
Efendim?
Miyavladı.
Ya ay sesine bak. Ne oldu? Gel. Bence tuvaleti gelmiş olabilir mi acaba?
Evet bence de.
Hadi bir tuvaletini yaptıralım. Evet arkadaşlar, bir de bunu söylemiş miydik? Hatırlayamadım.
Yok hayır sen.
Tırmalama tahtasını aldık. Ne var başka poşetlerin içinde?
Maması var.
Evet, mamasının yalnız ağzı açık şimdi. Ee, biz biraz verdik.
Evet geri vermek böyle.
Evet, şöyle bir mamasını da aldık. Başka diğer poşette ne vardı? Şöyle bir çorbası da var arkadaşlar, çorba.
Evet bu da ödül maması.
<laughs> Evet, bu da aynen ödül maması gibi.
Bu neydi?
Bakayım, bu spreyi. Oyun spreyi.
Hı.
Bu e, Pet Shop'taki arkadaş verdi arkadaşlar. E, oyun spreyi diye geçiyor. Ver bakalım o neymiş Linoş'um?
Hı? Bu da tırnak makası.
Ha, bu da tırnak makası.
Bakayım.
Evet. Başka? Başka bir şey yok mu? Bir ödül maması daha olması gerekiyordu. Değil mi?
Bir de şöyle bir şey buldum.
Ha, bu şampuanı. Şampuanını da aldık arkadaşlar.
Bir de böyle ödül maması hem de böyle.
Bakayım bir de. Evet, bir de şöyle bir ödül mamamız da var.
Anne.
Tabii bunun yanında yatağı ve bir de kum e, şeyi vardı.
Evet.
Paspası vardı. Onlar arabada kaldı sanıyorum ki.
Evet.
Onları da daha sonra gösteririz. Efendim anneciğim, bir de şöyle bir oynamaları için e, lazer.
Evet. Bak bir kedi var.
Lazer. Aa, kedimizi gösterelim, dur bakalım. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun orada?
Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel. Gel Maviş mi olsun senin adı?
Ya hayır ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada isim arıyoruz ya. İsim konusunda bir türlü karar veremedik. Bizlere yorumlarınızda ismi ne olsun? Şu fındığın yaşına bakar mısınız? Bu çok tatlı değil mi? He? Çok tatlı. İsim konusunda bizlere arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lütfen? Yorumların içerisinden böyle e, sevdiğimiz, beğendiğimizi bırakacağız arkadaşlar. Daha çok yeni kedimiz. Bu şekildeydi arkadaşlar aldıklarımızda.
Evet.
Ee, onun dışında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı e, anneciğim?
Sizi çok seviyorum.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza
Abone olmayı, like'a basmayı
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>